Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber parabolde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada koronavirüs ile alakalı iki tane senaryo vermiş. Biraz paragrafımsı orayı okuyabilirsiniz. Sonrasında ise demiş ki K noktası mavi eğrinin tepe noktası, yani şurası mavinin tepe noktası ve T noktası kırmızının tepe noktası ve aynı zamanda mavi ile kırmızının kesiştiği yer olarak belirtilmiş. Buna göre diyor ikinci senaryodaki hastalığın bitme süresi kaç gündür? Yani aslında ikinci senaryo diyor şurayı bize soruyor gibi düşünebiliriz. Ben mavi parabole baktığım zaman burasının ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. 0 olduğunu biliyorum. 0, 40 kökler toplamının yarısı R değerini verecek mi? Evet, o zaman buradan R simetrik eksen olduğu için de aynı zamanda R eşittir 20 geldi. Tepe noktası neydi? 100.000. O zaman K noktasının koordinatlarına şunu diyebilir miyim arkadaşlar? 20'ye 100.000 diyebiliriz. Pekala ben tepe noktası bilinen noktanın denklemini nasıl yazıyorum arkadaşlar? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k. R dediğim değer 20, K dediğim değer 100.000. O zaman bunu yazalım. A çarpı x eksi 20'nin karesi artı 100.000 diyebiliriz. Şurası çarpma değil, 100.000'i böyle belirttim. Pekala ben buradan A değerini nerede bulacağım arkadaşlar? A değerini bulabilmek için bu 0'a 0 noktası mavi parabol üzerinde olduğu için x gördüğüm yere 0 yazıp 0'a eşitlersem ben bunu neyi bulacağım arkadaşlar? Şunu şöyle yapalım, y yazalım. A değerini bulabilirim. O halde yazıyorum. A çarpı x yerine 0 koydum. 20'nin karesi, yani şöyle yapalım. 400 geldi buradan. Artı 100.000 eşittir 0 olacak. Çünkü burası 0'a 0'dan geçiyor. 100.000'i karşıya attığım zaman A değerim buradan kaç gelecek arkadaşlar? Eksi 250 gelecektir. O zaman buradaki parabol denklemimi tekrar yazacak olursam eksi 250 çarpı x eksi 20'nin karesi artı 100.000. 100.000 tamamdır. Sonrasında ise ben burada T noktasında kesiştiğini biliyor muyum bu iki şeyin? Evet biliyorum. O halde ben buradaki noktayı nasıl bulabilirim arkadaşlar? Buranın T noktası aynı zamanda kırmızının tepe noktasıydı ya, ben buraya da R1 diyeyim. Yani ben buraya öyle bir x değeri vereceğim ki sonucum 36.000 çıkacak. Hangi denklemde? İşte bu denklemde. Çünkü neden? Burada kesiştikleri için. O halde 2 eksi 250 çarpı yazamadım. Parantez içerisinde R1 diyelim buraya. Eksi 20 karesi artı 100.000 eşittir kaç olmasını istiyorum arkadaşlar? 36.000 olmasını istiyorum. Buradan R1 değerini bulabilirsem, R1'i bulduktan sonra kırmızı parabolde zaten burası simetrik ekseni olduğu için bunun iki katını aldığım zaman burada bize soru işareti olan bu soru işaretini rahatlıkla bulabiliriz. 100.000'i karşıya alayım. Eksi 64.000 geldi. Sonrasında her tarafı 250'ye bölecek olursam Sonucumuz yani R1 eksi 20'nin karesi neye eşit olacak arkadaşlar? 256'ya eşit olacak. Ne yaptım? 64.000'i eksi 250'ye böldüm. Burası da eksi olduğu için pozitif oldu. 256 16'nın karesi. O zaman burasının sonucunun 16 çıkmasını istiyorum. O halde R1 dediğim değer buradan 36 gelecektir. Dediğim gibi burası simetri ekseni olduğuna göre 0'a 36 birim uzaklıkta, sağ tarafa da 36 birim uzaklıkta olacak. Soru işaretim buradan 72 birim gelecektir. Yani cevabımız D seçeneği gelir. Aşağıdaki şekilde ATB iç bükey parabolik eğrisiyle bu eğriye yansıma ve öteleme hareketleri yapılarak aynı parabol yani CKB dış bükey parabol eğrisi olarak gösterilmiş. Bunu almış, yansıtmış, ötelemiş, çarpmış, bir şeyler yapmış. Aynısını almış, buraya koymuş. Kalınlıkları önemsiz 20 birim uzunluktaki iki çubuktan biri KP, biri CM. Şu uzun yani çubukların 20 santim olduğunu, 20 birim olduğunu söylemiş. BL'nin 2 birim, AL'nin 8 birim olduğunu söylemiş. O halde buradaki BA uzunluğu 10 birimse buradaki CB bu uzunluğu da buraya eş olacağı için nedir arkadaşlar? 10 birimdir. Sonrasında ise T ve K parabolün tepe noktaları olmak üzere KP çubuğu çukur biçimdeki şekilde yer alan suyun seviyesine gösterdiğine göre suyun üst yüzeyinin BC uzaklığı kaç birimdir diyor. Şimdi şöyle düşünecek olursak ben burasının 10 birim olduğunu biliyorum. Şuraya bakalım. Şurada bir BL var. 2 birim arkadaşlar burası. Evet. Buradan ML bir dik indirsem ben. Burası 90 derece oldu mu? Şurası zaten 20 santimdi. Çünkü onu soruda vermişti. 20 birimde. Burada 10 totalde CL dediğim ifade şurası totali ne oldu arkadaşlar? 12 oldu mu? Evet oldu. Şimdi burayı silelim. Oranın 12 olduğunu biz biliyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle komple silelim. Şuraya bir 12 diyelim. O halde 12, 20, 3, 4, 5 üçgenini düşünecek olursak her birinin 4 katı burası nereye gelecek arkadaşlar? 16 geldi. ML noktası 16. ML uzunluğu 16 birimmiş. O halde sonra şunu söyleyeceğim. <clears throat> Biz hatırlarsanız diğer sorularda da yaptığımız gibi bir noktayı referans noktası olarak kabul etmemiz gerekiyor ki oradan ona göre denklemler oluşturmamız gerekiyor. Ben burada L'yi referans noktası olarak kabul etsem, yani diyorum ki burası orijinim olsun 0'a 0. Neden? Çünkü burası daha kolayıma geliyor. Sorularda hangisi daha kolayınıza geliyorsa orayı referans noktası olarak alabiliriz. O halde ben bunun denklemini yazacak olursam a çarpı x eksi 8. Çünkü burası bir kök olacak. Burası 8 birimse 0'dan 8'e 8 birim olacak. Buradan 0'dan eksi 2 olarak düşüneceğiz. O halde burası x artı 2 gelecektir. Bu benim denklemim mi? Evet. Pekala ben bu denklemi hangi a değeri nasıl bulacağım? İşte burası. Burası 0'a 16 mı benim için? Evet arkadaşlar 0'a 16. O halde x gördüğüm yere 0 yazdığım zaman sonucunu 16 eşitleyeceğim. Gelelim yazalım. Buradan eksi 16 a eşittir 16 gelecektir. A dediğim değer de buradan eksi 1'e bize verecektir. O halde benim parabol denklemim neymiş arkadaşlar? Onu tekrar bir yazacak olursam eksi 1 çarpı x eksi 8 çarpı X artı 2. Pekala buradaki tepe noktasını bulacak olursam bir köküm 8, bir köküm eksi 2. Topladım 2'ye böldüm. Kaç geldi arkadaşlar? 3 geldi. O halde benim tepe noktam neymiş? R değeri burada. Kaç gelecek arkadaşlar? 3 gelecek. Pekala 3'ü yerine yazdığım zaman ne gelecek? Onu hesaplayalım bir. 3'ü yerine yazıyorum. Eksi 5. 3'ü yerine yazdık. Artı 5. Bir de eksi 1 var. Şöyle eksi 1 şöyle yapsak. Sonucum ne geldi arkadaşlar? 25 geldi. Demek ki tepe noktasından buradaki uzunluğum kaç birimmiş arkadaşlar? 25 birimmiş. Yani 3'e 25 ile yazabiliriz. Şimdi biz ne diyorduk? Aynı parabolden bahsediyorduk. O halde K'dan buradaki uzunluğun tamamı nedir arkadaşlar? Maviyle değil de başka bir renkle göstereyim. Kırmızıyla göstereyim. Şuradaki uzunluğun tamamı nedir arkadaşlar? 25 birimdir. Peki burada benim bir çubuğum var mı? Kaç birim? 20 birim. Ne kadar kaldı şu yuvarlak için aldığım yer? Orada maviyle göstereyim. Şurada ne kadar kaldı arkadaşlar? 5 birim. Zaten bize de soruda onu soruyordu. Buradan cevabımız E seçeneği gelecektir. Aşağıda bir internet mağazasında bir gömleğin TL cinsinden fiyatı ve kalan stok miktarı gösterilmiş. Yani bu fiyata satılıyor. Beden, renk ve stok miktarı bu kadar adet olarak verilmiş. Soruda bize bir aralık vermiş. Buna göre stok miktarının tamamı satıldığında, yani buradaki satış fiyatı ile stoğu çarparsam stok adedi elimdeki gömleklerin hepsini satmış olurum. Buna göre toplam gelirin en az ve en fazla olduğu değerler toplamı kaçtır? Kolay soru aslında. Bu soru, satış fiyatı ne arkadaşlar? 120 eksi x bölü x. Peki ya stok miktarını ben x parantezine alsam x eksi 40 desem. Sonra bunu çarpsam şöyle x eksi 40. Benim elimdeki tüm gömlekler satılmış olur mu bu şekilde? Evet, x'ler gitti. Sonrasında çarpmayalım bunu. Ben bunun parabol denklemini çizeyim. Şimdi şöyle diyelim. Burada x ile eksi x çarptığım zaman eksi x kare gelecek. O zaman eksi x kare dediğim için kolları açtı olan bir parabol gelecek değil mi? Onu şöyle hemen çizelim kolayca. Şöyle bir şey gelecek. Yaklaşık olarak bu. Keşke biraz daha düzgün çizseydim. Şöyle olsun. Buraya baktığım zaman bu nokta bir köküm, bu nokta bir köküm olacak. Peki burada köklere baktığım zaman 120 eksi x çarpı aslında bu mudur? X eksi 40. O zaman buradan bir köküm 120, bir köküm ne gelecek arkadaşlar? 40 gelecek. Bunu parabol üzerinde gösterecek olursam burası 40'tır, burası da 120'dir. Şimdi bu maksimum değeri diyor ya arkadaşlar, maksimum değeri nerede alacaktır arkadaşlar? Tepe noktasını alacaktır. Tepe noktasını bulurken kökleri toplayıp ikiye böldüğüm zaman burada ne gelecek arkadaşlar? R değerim gelecek. R değerim peki nedir? Buradan 80'dir. Burada maksimum değeri alacaktır. Zaten 80 de bu aralıkta olduğuna göre bir sıkıntı yok. Pekala en azı diyor. Bu aralıkta en azı olabilmesi için arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Tepe noktasına ne kadar uzaklaşırsam uzaklaşırsam bakın mesela Şu kadar birim uzaklaştığım zaman sıfıra doğru gidiyorum. Diyorum ki o zaman ne kadar çok uzaklaşırsam oradaki değerim azalacak. Mesela şöyle düşünelim. Burası 70 ya. Bize 70 ile 100 arasında vermiş ya. 70 nerede? Tekabül etsin. Rastgele çiziyorum. Şurası. Burada ne kadar uzaklaşmış? 10 birim. Pekala yüzde ne kadar uzaklaşmış arkadaşlar? 20 birim. O halde 100 şurada olsa, şurası 100 olsa. Şöyle gösterelim. Şurası da 100 olsa mesela. Bu nereye gitti arkadaşlar? 70'in altında bir değere gitti. O halde ben maksimum değerini 80, minimum değerini 100 alacağım. Gelelim denklemimizde <clears throat> x gördüğümüz yere 80 yazalım. Burada 80 yazdığımız zaman ne gelecek arkadaşlar? 120 eksi 80, 80. Buradan 40 çarpı 40'tan 1600 gelecek. 100 yazdığımız zaman da 20 çarpı 60'tan 1200 gelecek. Bunları toplayacak olursak 2800, yani cevabımız buradan D seçeneği gelecektir. Aşağıda ebatları 9 ve 16 birim olan 5 tane dikdörtgen ve eğrisel kısımları parabolik durumda olan bir cisim gösterilmiştir diyor. Parabolün tepe noktası T zemin üzerinde ve parabolün kolları dikdörtgenleri köşelerinden geçtiğine göre x kaçtır diyor. Arkadaşlar bu sorularda daha önceden çözdüğümüz gibi bir tane referans noktası belirlememiz gerekiyor ve o referans noktasına göre hareket etmemiz gerekiyor. Bize kolay geleni yapmamız bize, yani işimize gelir. O halde ben tepe noktası T diyor ya, x ve y eksenini tepe noktası üzerinde alsam, yani çizersem bir de şöyle. Diyorum ki T noktası aslında benim orijinim olsun. Şöyle kırmızı. Heh. O halde burası 0'a 0 noktası benim tepe noktası olarak kabul ettiğim ve şurası x ekseni ve burasını y ekseni olarak kabul ettiğimi düşünecek olursam benim R değerim dedim nedir? 0. K değerim nedir arkadaşlar? K da 0. O halde ben <clears throat> A çarpı x eksi R'nin karesi artı K yazdığım zaman benim parabolüm ne gelecek arkadaşlar? R0 K0, o halde A çarpı x kare gelecektir. Şöyle yapalım. A çarpı x kare eşittir y, yani bu da benim aslında fx parabolüm olsun. Şimdi ben burada bunu biliyorsam buna göre bir işlemler yapayım ki buradan A değerini bulayım. Pekala nasıl bulabilirim A değerini? Şöyle düşünelim. Burasının 16 birim olduğunu biliyorum. Ben aynı zamanda simetri ekseni ya bu y ekseni. O halde burayı eş parçaya bölecek mi 8 8 diye? Evet. Ben burasının 9 olduğunu biliyor muyum? Evet. Sonrasında ise 9. Burada kaç kaldı arkadaşlar? 7. Burada kaç var arkadaşlar? 9. Zaten soruda verilenlerin hepsini yerleştirdim aslında. Neden şimdi bunları yaptım? Ben buradaki yeşil ile işaretlediğim noktanın koordinatını bulabilir miyim arkadaşlar artık? Evet bulabilirim. Nasıl? Zaten burası 8 birimdi. O zaman burası 8'e yükseklik olan, yani ordinatı bulabilmek için de ne arkadaşlar? 7 ile 9 toplarsam 16. Güzel. Parabol üzerinde bir nokta buldum. Ben o zaman buradaki A değerini bulabilir miyim? Evet bulabilirim. X gördüğüm yere ne yazıyorum? 8 yazıyorum. Yani 64 tane A eşittir 16 ise 64'ü karşıya attım. A dediğim ifade 16 bölü 64'ten 1 bölü 4 geldi. Ben burada parabol denklemini tekrar yazacağım. 1 bölü 4 çarpı x kare eşittir y. Pekala bize neyi soruyordu arkadaşlar? X birimdir. X neresi? Şurası.
Hatta bunu morla göstereyim. Karışmasın. Morla gösterdiğim yer. Pekala ben zaten şuraların 16 birim olduğunu biliyorum. Burasının 16 birim olduğunu biliyorum. Bunda bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Yok. Bize neresi lazım? Onu da siyahla göstereyim ya da sarıyla göstereyim. Bakın şu sarıyla boyadığım ve aynı zamanda siyah dönen noktanın x değerini bulabilirsem, yani şurayı bulabilirsem, hatta neyle göstereyim? Her şey, bütün renkler karıştı. Kırmızıyla göstereyim. Şurayı bulabilirsem arkadaşlar, ben o zaman şeyi bulabilir miyim? Yani şu noktanın koordinatlarını bulursam buradaki uzunluğu da bulabilirim. Şurada silsek aslında. Heh. Ben buranın y değerinin 9 olduğunu biliyorum ama x değerinin ne olduğunu bilmiyorum. O halde ben buraya k'ya 9 diyeyim. Tamam mı? K'ya 9 dediğim zaman ben x gördüğüm yere k yazacağım. O halde 1 bölü hatta x kare, yani k kare bölü 4 dediğim ifade kaça eşit olacak arkadaşlar? 9'a. K kare. Heh. 4'ü karşı attım. K dediğim değer buradan 36 geldi. K dediğim değer buradan artı eksi 6 gelecek. Zaten burası neydi arkadaşlar? Şuradan renk değiştirelim. Şunu alalım mesela. Şurası neydi arkadaşlar? Dediğim gibi K değerimde değil mi? Burası 6 birim geldi mi? Burası aynı zamanda simetri eksenimdi benim. O halde burası da 6 birimdir. Eksi 6 gelecektir burası hatta. Ama uzaklık olduğu için bu önemli değil. 16, 6, eksi 6, 16 toplayacak olursak 44 gelecektir. Cevabımız A seçeneğidir. Umarım anlaşılır olmuştur.